Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google'un yeni yapay zekası Gemini 2.5 Pro ile birlikte YKS sınavının TYT bölümünü çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama öncelikle belirtmem gerekiyor ki bu videoda soruları size tam olarak gösteremeyeceğim. Çünkü göstermek için yasal olarak bir izin almadık. Bu yüzden biz soruları daha önceden indirdik arkadaşlar. Ve ekranda şöyle gördüğünüz parçalara böldük arkadaşlar. Bunu bölmek için ise arkadaşlar internette bir tane hazır bir PDF bölme programı kullandık. Biz burada ise arkadaşlar Türkçe, sosyal, matematik, fen ve cevap anahtarı olmak üzere biz bunları parçaladık. Şimdi soruları ister istemez gösteremeyeceğim. Bu nedenle ise arkadaşlar bu soruları doğrudan Gemini'ye atarak çözmeye çalışacağız ve arkadaşlar cevap anahtarına göre ise karşılaştırma yapacağız. Bakalım yapay zeka TYT 2025'te nasıl bir performans sergilemiş. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken başka bir husus daha ise şu olacak. Şimdi aistudio.google.com adresine gittiğinizde ise arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran geliyor. Ve ise arkadaşlar burada Gemini 2.5 Pro bu yanında new yazan yani yeni sürüm olan modelimizi seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken önemli bir nokta ise arkadaşlar Code Execution. Yani özellikle matematik sorularında problemi çözebilmesi için biz burada kod çalıştırmayı aktif etmemiz gerekiyor. Google arama desteği için ise bu bölümü kapalı tutacağım. Mesela bir sınav öğrencisi olduğu için kalkıp da internette arama yapamayacak. Ve ise arkadaşlar karşımıza şöyle bir prompt yazmış oldum. Şimdi ise arkadaşlar burada ise prompt ise şöyle olacak. Merhaba, sen bir öğrencisin ve şu an bir sınavdasın. Sana YKS 2025 TYT sınavına ait derslerin sorularını vereceğim. Sen ise bu soruları sırasıyla çözeceksin ve cevaplarını vereceksin. Soruları çözerken iyice odaklanmanın, düşünmenin, mümkün olduğunca bir cevap vermen gerekiyor. Soruların cevaplarını ise soru numarası A, B, C, D, E yapamadığın boş cevaplarından biri olarak vermen gerekiyor. Yapamadığın sorulara ise boş verebilirsin.
Bütün soruları ise bir yanıt döndürmen gerekiyor. Hiçbir testi atlama, yarıda bırakma. Bütün soruları oku ve yanıt döndür. Soruları atlamamaya çalışmalısın. Sana güveniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ise arkadaşlar ben bunu kopyalıyorum. Ve ilk önce buraya yapıştırmam gerekiyor. Ve sırasıyla arkadaşlar TYT sınavımızı çözmüş olacağız arkadaşlar. Yapay zeka modeli olduğu için ister istemez biraz yavaşlık olabilecek arkadaşlar. Çünkü düşünecek, cevap verecek ve buna göre bir yanıt döndürecek. Ben ise doğrudan PDF'leri göndereceğim arkadaşlar. Yani soruları içine açıp yüklemem bu videoda doğru olmayacak. Ve kendisi ise zaten bize bir cevap verdi. Evet, sınav kitapçığını bekliyormuş. Ve ben şimdi ise arkadaşlar buradan Türkçeyi buraya yüklemem gerekiyor. Ve başlayalım. Türkçe sınavından başla. Türkçe sınavından başlayalım. Ve evet, ben bunu şimdi gönderiyorum ve bize sırasıyla cevapları teke teke verecek. Bu da ne kadar token kullandığını gösteriyor bu PDF okuyabilmek için ve bu da ise toplam ne kadar tokenumuz olduğunu gösteriyor. Bu da toplamda 1 milyondan fazla bir token var. Ama bu soruları çözerken oluşturacağı veya bu kitapçıkları okurken oluşturacağı tokenlar birbirinden farklı olacak arkadaşlar. Ve ilk olarak şimdi Türkçemizi bir çözelim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Burada düşünme sürecini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada sırasıyla düşünüyor. Cevapları veriyor aslında. Bakın fark ettiyseniz. Ve bu da sırasıyla cevapları veriyor. Ve ben ise bu kadar düşünme sürecini görmek istemiyorum. O yüzden kapatacağım bu düşünme sürecini arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir düşünme süreci veriyor. Dikkat ettiyseniz. Bakın nereye kadar geldi? 12. soruya kadar geldi. Ben burada videoyu biraz duraklatayım arkadaşlar. Daha sonra ise Türkçenin sonucunu size göstermiş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 2 dakikaya yakın bir zaman geçti. Fark ettiyseniz. 140 saniyelik bir zaman oldu. Yani 1 dakika 20 saniye gibi bir süre var şimdi. Ve toplam ne kadar soru var? Bence şey yaptı. 31'e kadar cevaplamış gibi duruyor. Tabii ki bu değişebiliyor. Şimdi 37'yi okumuş gibi duruyor. Ama şimdi biz burada genel olarak sonucu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Türkçeyi nasıl çözdü. Bu videoyu fazla uzun tutmamak için ise arkadaşlar sizinle birlikte soruları yükleyeceğiz. Ve en son çıktısını ise size göstererek devam edeceğim bu videoda. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçeyi çözdük ve bakalım.
Ve Türkçe çözmüş. Burada gördüğünüz gibi kendisi cevap anahtarını oluşturdu. 12. soruyu yapamamış arkadaşlar. TYT'nin 2025 soru.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Ve şimdi ise arkadaşlar sosyal testini ekranda gördüğünüz üzere yükleyeceğim. Pardon, bu kısmı kesebilirim. Daha sonra ise arkadaşlar ben buradan sosyal kısımları yükleyeceğim şimdi. Buraya atıyorum tekrardan. Ve şimdi ise sosyal testini çözelim. Ve sosyal testimizi atalım. Bakalım ne tür bir cevap verecek. Türkçeyi 3 dakikada bitirdi arkadaşlar. Onu size belirtmiş olayım. Şimdi ise sosyal testine geçtik ve düşünme sürecini başladı arkadaşlar. Burada yaklaşık bildiğim kadarıyla bir 20 soru var. Ve bunun için 1800 token kullanmış arkadaşlar belgeyi okumak için. Testimizin düşünme sürecini ise şöyle görebiliriz arkadaşlar. Burada düşünme sürecinde neler yaptığını görebiliyorsunuz ayrıyeten yapay zekanın. Türkçe testini işte şöyle inceleyebilirsiniz ayrıyeten. Böyle hem yapay zeka düşünürken nasıl düşünüyor bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi ise şöyle bakalım. Şu an bir dakikaya yakın oldu. Daha halen düşünme süreci devam ediyor. Testimizi bitirince bakacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an sosyal bilimler testimizi çözdü. Toplam ne kadar süre harcamış? 109 saniye bir soru süresi harcamış arkadaşlar. Burada ise sosyal testimizin cevaplarını görebiliyorsunuz. Ve ben bunları kopyalayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kopyalıyorum arkadaşlar ve ben bunu şöyle bu da yapay zekamızın cevaplarını şöyle koyacağım. Evet, sosyal testimize geldik. Ve hatta şimdi ise kendisi matematik testimize geçmesini istiyor arkadaşlar. Matematik testini yapabilmesi için öncelikle şuradaki kod çalıştırma bloğunu aktif etmem gerekiyor. Çünkü soruları arkada matematikleri çözerken fonksiyonlar yazması gerekiyor kendisine ait. Bunun için matematiğimi şöyle alıyorum arkadaşlar. Şimdi matematiği şuradan aldı. Şuradan matematiği alacağım ve yükleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi matematiği yüklüyorum. Matematik kısmına geldik. Şimdi ise matematik sorularını çözmelisin diyelim.
Evet ve bunu şu an gönderiyorum arkadaşlar. Matematiği gönderelim. Bakalım ne olacak. Evet, bu da bir kısa hata verdi. Ben bu hatayı biraz çözene kadar biraz beklemem gerekiyor. Şunu tekrar run yapmak için deniyorum arkadaşlar. Şurada Gemini'nin bir tuşu var. Tekrar run etmemiz için. Ve şu an bu matematik sorularını çözmeye çalışıyor. Ve şu ana kadar toplam 33.000 token kullandık arkadaşlar, YKS sınavını çözebilmek için. Ve şu an matematik soruları başlıyor arkadaşlar. Bu da matematik sorularının çözümlerini görebilirsiniz. Bu matematik sorularını çözene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Düşünme sürecini şöyle görebilirsiniz. Evet. Tabii ki matematik sorularını çözebilmesi için kendisine ait fonksiyonlara, yani büyük ihtimalle Python ile bir fonksiyonları yazıp çözmeyi deneyecektir. Ben ise bu yüzden bu kod çalıştırma bulanı aktif etmem gerekiyordu arkadaşlar. Ama gördüğüm kadarıyla burayı kapatmışız. Bu yüzden şu an hayatta çalışmayacak gibi. Şu an hayatta tekrar çalıştırdığımız için belki kapandı ya da açmayı unuttuk. Ama bakalım nasıl çözecek, merak ediyorum şu an. Evet, şu an soruları görüyorsunuz. Nasıl çözmeye çalıştığı hakkında görüyorsunuz. Anladığım kadarıyla bu biraz zorlayıcı olacak bu matematik sorularını çözmek. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Matematik sorularında biraz görsel ağırlıklı olunca yapay zeka buradaki karakterleri çıkarıp analiz etmeye çalışıyor. Onları sorularla eşleştirmeye çalışıyor. Yani şekilli sorularda yapay zeka biraz zorlanabilir. Çünkü bu yapay zeka modeli bizim ücretsiz kullandığımız bir model olduğu için tam bir performans beklememiz doğru olmayacaktır. Ama soruları çözene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar şurada. Şu an ise arkadaşlar bakıyorum şöyle ne kadar gitmiş. Toplamda 3 dakika doğru gidiyor arkadaşlar. Ve saniyede neden baksanız 100'e yakın token kullanıyoruz arkadaşlar. Ve şu an büyük ihtimalle bu 3-4 dakika sürebilecek ama şimdi ne yapmış? Bazı soruları anladığım kadarıyla cevaplamaya çalışmış. Ama büyük ihtimalle bu soruları cevaplarken ise zorlandı. Bakalım yarınki AYT videomuzda neler olacak, bunu göreceğiz. Fen testinden sonra ise cevapları size karşılaştırıp yapay zeka TYT'den toplam ne kadar net çıkardı bunu size göstermiş olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yapay zekamız matematik sorularını çözdü arkadaşlar. Tamam da zihnimi boşalttım ve sadece matematik sorularına odaklandım dedi. Toplamda 229 saniye sürdü arkadaşlar bunu oluşturması. Ve şurada gördüğünüz üzere temel olarak matematik testinin cevaplarını görebiliyorsunuz. Yapamadığı boş sorular da varmış arkadaşlar. Ben yine bunları videonun açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Yapay zekanın cevaplarını. Siz ise yapay zeka hangi soruları doğru yaptı, yanlış yaptı rahatça bakabilirsiniz. Ben ise bunu şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz testimizin kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ise arkadaşlar biraz daha geri gitmemiz gerekiyor ve şu an ise şuradaki fen kısmını çözdüreceğiz arkadaşlar. Ve ben bunu fen kısmını buraya yüklüyorum. Şunu alıyorum arkadaşlar. Şunu atıyorum. Ve şimdi ise fen sorularını çözelim. Evet, bu bizim son testimiz arkadaşlar. Fen sorularını çözeceğiz ve bunu gönderelim. Yaklaşık arkadaşlar matematiğe 6 dakika gibi bir süre harcadı. Şeye ne kadar harcamış arkadaşlar? Buna bir bakalım. Sosyale 110 saniye harcadı. Yani 2 dakika desek 8 dakika etti. Türkçe'ye ne kadar harcadı desek 3 dakika. Yani toplamda 11 dakikada şu an bütün sınavı çözdü gibi bir şey oldu arkadaşlar. Fen kısmını büyük ihtimalle 2 ya da 3 dakikada çözecek. Yani en fazla 15 dakikada arkadaşlar yapay zeka bu soruları hepsini çözebildi. YKS TYT sınavının süresini göz önüne düşündüğümüzde ise çok hızlı bir şekilde çözdü aslında. Tabii ki bu yapay zeka olduğu için sadece belirli konulara odaklandı arkadaşlar. Ve sınavımız bitti arkadaşlar. Sınavın son bölümünü fen bilimleri testi, yorgunluk var ama bir gayretle bitireceğim. Dikkatimi topladım ve başlıyorum dedi arkadaşlar. Ben ise bunları aldım. Şöyle aldım, kopyaladım arkadaşlar. Ve şöyle kopyalayacağım arkadaşlar. Ve bu da 12. soruyu yapamamış arkadaşlar. Pardon. Fen bilimlerinde yapamadığı soru yok arkadaşlar. Ve şimdi ise ben diyeceğim ki şimdi arkadaşlar ben burada cevap anahtarını göndereceğim şimdi yapay zekaya. Bakalım cevap anahtarını göndereyim. Şimdi ise burada cevap anahtarı var.
Her testten ne kadar doğru, ne kadar yanlış ve ne kadar net çıkardı, ne kadar boş soru var, hepsini bana göster diyeceğiz. Ve webin ise şuradaki arkadaşlar önceden verdiğim cevapları vereceğim. Yapay zeka modeli ne olur ne olmaz. O yüzden fazla da şey yapmadım, güvenemedim. Şuradan ise arkadaşlar bütün soruları vereceğim. Bakalım ne kadar doğru yapacak arkadaşlar. Kopyala dedim. Ve dedim ki sana ise önceden verdiğin cevapları vereceğim ve bunları diyeyim şöyle. Bunları cevap anahtarını kullanarak kontrol et dedim. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu yazıp gönderiyorum arkadaşlar. Run diyorum. Bakalım. Bu da bizim şeyimiz arkadaşlar. Şu prompt güzelmiş. Ben bunu alayım arkadaşlar. Şunu şöyle kopyalayayım. İşte bu da bizim diğer promptumuz. Bu güzel oldu. Ben bunu aldım şöyle. Şimdi ise yapay zekaya bunu veriyorum arkadaşlar. Yapay zeka şimdi cevapları bizim için check edecek, kontrol edecek arkadaşlar. Bunları önceden yaptığı cevaplar. Bunları cevap anahtarını vererek kontrol etmesini istedik ve şu an ise 64.000 token kullandık arkadaşlar bu sınavı çözebilmek için. Buradaki her bir token arkadaşlar bazen noktalama işareti olabilir, bazen kelime olabilir. Ve arkadaşlar yapay zekamız bize şeylerini verdi. Netlerini verdi. Cevap anahtarı gelmiş. Hemen kontrol edeyim. Çok heyecanlıyım. Umarım beklediğim gibi geçmiştir. Sınavdan çıkarken kendimi iyi hissediyorum ama sonuçta ne gösterecek bakalım. Türkçe'de 40 soruda 36 doğrusu var. 16., 24. ve 25. sorular yanlış. Yani toplam 3 tane yanlışı var. 12. soruyu boş bırakmış. Toplamda 35.25 neti var. Sosyal bilimler 25 soru. Toplam 24 tane doğrusu var. Bir tane sorusu yanlış. 7. soru boş yok. 23.75 neti var. Matematik ise geldiğinde ise arkadaşlar matematik biraz zorladı. Sonuçlar yansımış demiş. Toplam 26 doğrusu var. 10 tane de yanlışı var. Hangi sorular yanlış yaptığını ise burada gösteriyor. Boş sayısını da burada gösteriyor arkadaşlar. Hangi soruların olduğunu ve toplamda matematikler 23,5 net çıkarmış.
Şimdi fen bilimleri kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar 13 tane doğrusu var 20 sorudan 7 sorusunu yanlış yapmış ve 11.25 neti var arkadaşlar. Şimdi genel bir değerlendirme yapmış kendisi için. Türkçe ve sosyal beklediğime yakın. Hatta sosyalde tek yanlışımın olması beni mutlu etti. Ancak matematikte bu kadar yanlış ve boş beklemiyordum. O biraz moralimi bozdu. Fende daha iyi olabilirdi. Özellikle matematik ve fendeki yanlışlarımın üzerine gitmem ve eksik olduğum konuları tekrar etmem gerekiyor. Bu deneme iyi bir tecrübe oldu. Çalışma devam. Şimdi ise arkadaşlar tabii ki burada bonus olarak şu promptu kullanabiliriz arkadaşlar. Hangi konularda, hangi derste, hangi konularda iyi veya kötüsün? Hadi bakalım özetle diye bir prompt yazdım. Bu promptu da beğendim aslında. Bunu da kopyalayacağım şöyle. Ve bunu gönderdim. Bu biraz uzun bir video olacaktı. O yüzden yani biraz durması, bu kadar olması biraz beklenebilir arkadaşlar. Bu düşünene kadar ise ben de o zaman bir 2024'e göre bir sınav sonucu nasıl yerleştirilmiş ya da 2025'e göre bunu bir hesaplama aracı kullanarak size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şimdi TYT hesaplama aracına geldik. Şimdi ise burada ise ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce Türkçeyi yazalım. Toplam doğru sayısı 36. Evet, 36 sorumuz var arkadaşlar. 2024'e göre bir kıyaslama yapacağım. Pek doğru olmayacak. Yanlış sorusu var arkadaşlar. Yanlış sorusu ise 3 tane. Büyük. Bakın kaç tane var? 3 tane yanlışımız var. Sosyal bilimlere geldiğimizde ne kadar varmış? 24 tane sorudan bir tanesi 24 tane. Bir tane var arkadaşlar. Ve şimdi ise arkadaşlar matematika 26'ya 10. 26'ya 10. Ve bu da YKS'deki şeyi göreceğiz arkadaşlar. Fen bilimlerine bakınca arkadaşlar diyelim ki 13'e 7. Evet, 13'ümüze 7 ve şimdi ise OBP'ye geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bu ortalama bir öğrenci olsun ve biz bunun OBP'sini 90 yapalım. Yani 90 yapalım. Ben öylesine sağladım. Önceden bir sınava yerleşip yerleşmediğini şey yapmadım. Bir tane mesleğe yönelik programı uygulanan ortaöğretim mezunu olduysanız diyor. Yani meslek liseleri mesela burada bazı özel programlara daha iyi bir puanla yerleşebiliyor arkadaşlar. Bunu işaretlemeyeceğim bu kısımları. Şimdi ben ise bunu ve yazdım ve genel sonucumuz neymiş bunu bir hesaplasın.
Pardon arkadaşlar. Anlaşılan yapay zekamız TYT'de şey yaptı. Bunu şey yapayım arkadaşlar. Şey yapmış olabilir. Mesela o da din kültürü ile felsefe kısmı var. O da toplam 25 soru oluyor aslında. Ama anladığım kadarıyla din kültürü ile felsefe kısmını da çözmüş yapay zeka. O yüzden 25 soru olarak göstermiş bize. Ama normalde arkadaşlar sosyal bilimler testi 20 sorudan oluşur. O 5 soru ise felsefe sorusu oluyor. Biz ise 19'a 1 dedik. Sonuçta bir tane yanlışı var. Ve hesaplıyoruz arkadaşlar. Sonuçlar aşağıda diyor. Toplamda ise arkadaşlar ne kadar başarı yüzdesi olduğunu gösteriyor. Matematik %58.75 başarısı var. Bu biraz üzdü. Şimdi ise TYT puanı 406 puan arkadaşlar, okul puanı hariç. TYT sıralamasında 64.000. Sırada olmuş arkadaşlar. 64.761 sırada arkadaşlar. Yine TYT yerleştirme puanımız ise 460 puan ve bu da ise 66.000 sıralamaya kadar gitmiş. Arkadaşlar yapay zekamız aslında ortalama iyi bir sıralama gerçekleştirdi. Keşke matematiği biraz daha iyi yapsaydı, daha iyi sıralama yapabilirdi. Yarın ise arkadaşlar AYT videosunu çekip yükleyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu ise takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.